Beetle beklenmedik bir şekilde dikiz aynasını tuhaf bir şekilde uzattı ve üst düzey lüks bir spor arabada uzun bir çizik bıraktı. Herkes şaşkın bir şekilde durdu çünkü bu pahalı araç hüküm süren yarış şampiyonu Max'e aitti. Kız şimdi ciddi bir başının dertte olduğundan korkuyordu. Açıklamak için dışarı çıktığında Beetle kendi başına camları açtı. Tüm kapıları kilitledi ve kız tepki veremeden araba yarışın başlangıç çizgisine doğru hareket etmeye başladı. Yakındaki kalabalık daha da heyecanlandı. Beetle'ın cesur hareketi Max'i de kışkırttı ve Max hemen kıza adi bir yarış meydan okuması teklif etti. Max, "Motorlar çalışsın" diye bağırdı. Kız karşılık vermeye çalıştı ama yanlışlıkla ön camı sıçradı. Sonra hakem bayrağı salladı ve Beetle'ın motoru gürleyerek çalıştı. Geri sayım bitince Beetle kendi kendine vites değiştirdi ve gaz pedalına bastı. Kız şaşkına dönmüştü. Onu durdurmaya gücü yetmiyordu. Beetle hızla ileriye doğru ilerledi. Her geçen saniye hızı arttı. Virajlarda bile Beetle asla yavaşlamadı ve kız direksiyonu çeviremedi. Frenler bile yanıt vermeyi reddetti. Beetle tamamen otomatik pilottaymış gibi görünüyordu. Max kızın çok geride olduğunu varsayarak dikiz aynasına baktı. Ama kontrol etmek için döndüğünde Beetle hemen yanındaydı. Şaşkın Max onu döndürmeyi umarak savrulup Beetle'a çarptı. Tekrar aynaya baktı ve kendisini önde gördü. Ama şimdi kız ani bir özgüven dalgası hissetti. Hızla geri vitese geçti. Elektrik motoru parlarken Beetle enerjiyle yükseldi. Max kazandığını varsaysa da kız geri vitese geçerek onu sersemletti. Max aynı manevrayı tekrar denedi ama Beetle hızla hızlandı ve çarpışmadan kurtuldu. Sonra Beetle tam üç yüz altmış derecelik bir dönüş yaptı. Kız bir kez daha vites değiştirdi ve sonunda aracın tam kontrolünü ele geçirdi. İki hızlı dönüşten sonra Max'e yetişti. Ancak her iki arabada bitiş çizgisine yaklaşırken aniden birkaç bariyer belirdi. Kız panikle gözlerini kapattı. Ancak Beetle doğrudan yan bariyere nişan aldı. Dört lastik de yerden kalktı ve araba bitiş çizgisine doğru kaydı. Beetle tekrar piste indiğinde yarışı tam sıfır virgül sıfır iki saniye farkla kazandı.